Bugün benim doğum günüm. Bak bugün ben 9 yaşında oldum.
9 yaşına girdin değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi Mehmet okuldan geldi. İşte şimdi eve gideceğiz. Hazırlık yapacağız.
Alacak mı?
Babam bir şeyler alacak. Ondan sonra gelince Bakarız da bilmem.
Neyi alacak? Hediye mi?
Bilmem.
Hediye mi?
Hediye, başka bir şey. Kek, pasta. Öyle bir şeyler. Şimdi bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Bay bay.
Akşam görüşürüz.
Akşam görüşürüz. Bay bay.
Mehmet. Üfleyeyim mi?
Bir dakika. İyi ki doğdun Mehmet.
Dilek tutacağım.
Bravo. Aferin sana. Çak.
Hediyeler getir.
Hediyeler tamam annem, hediyeler gelecek, hediyeler gelecek, gelecek. Bakın arkadaşlar, işte ben Mehmet'e böyle bir şeyler yaptım. Mehmet 9 yaşına girdi. 8'i bitirdi.
Evet.
Köfte de yaptım gene. Bu pastamız. Şimdi artık Mehmet ne istiyorsun anneciğim?
Hediye.
Hediye. Bakalım Mehmet mutlu olacak mıymış hediyede? Tut. Bakın arkadaşlar. Mehmet'in hediye. İnşallah beğenir. Asıl bundan çok istiyordu.
İlk önce bu. İlk önce bu.
İlk önce bu. Tamam haydi.
Hadi bismillah.
Haydi bakalım. Sen bunu aç. Aa, bu neymiş? Aç bakalım.
Çalan zil.
<laughs> Tamam hadi aç aç. Aç gör, aç bak.
Git. Çalan zil değil mi?
Sen istedin ya. Beğendin mi? Hem de güzel bir renk aldım. Çünkü mavi yoktu. Yırt yırt, bir şey olmaz, yırt.
Çok güzel değil mi? Bu video çektik zaman kullanırız değil mi anneciğim?
Çok teşekkürler.
Tamam, güzel miymiş?
Çok güzel. Bu kıyafet.
Şimdi bu kıyafet ama tam istediğin kıyafet.
Bakalım. Ama çok güzel bir kıyafet. Beşiktaş.
<laughs> Nasıl ama? Nasıl ama?
Çok güzel.
Arkadaşlar Mehmet zaten Galatasaraylıydı. Bizim gibi, Bella babası gibi ama şimdi Mehmet Beşiktaş oldu.
Çok güzel.
Bakarız. Göster bakalım.
Bakın.
Çok güzel annem.
Şimdi sıra geldi buna.
Ay çok güzel. Aç anneciğim.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu açıyorum.
Göster anneciğim.
Bu ilk önce altındaki tişört.
Şort zaten, evet. Öbürü?
Öbürü.
Evet. İşte.
Şimdi ben.
Şimdi bu.
Bu çok güzel.
İnşallah beğenirsin. Sen istedin zaten, bir ara istedin benden ama ben sana dedim sonra ya. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar Mehmet böyle şeyler çok seviyor. Hadi hadi göster göster. Arkadaşlar da merak etmişler. Evet.
Açacağım, hemen açacağım. Hemen.
Tamam bekle bekle. Bakalım gösterelim ne var. Döndür böyle bu tarafa.
Arkadaşlar burada bir şey var. Bu bıçak mı?
Yok. Kılıç değil mi?
Bak. Oh.
He? Bir de bu şey.
Açacağım, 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 açacağım.
<laughs> Bir dakika gösterelim. Evet çok güzel.
Ters mi tutuyorum?
Beğendin mi anneciğim?
Çok güzel. Açacağım hemen.
Güzel mi hediyeler?
Güzel güzel.
Haydi aç.
Aç, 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 aç.
Aç bakalım. Bu böyle. Evet.
Buraya koyayım mı?
Koy anne.
Kılıncımızı çıkartacağım şimdi.
Kutlu olsun Mehmet. Bak en çok sen bunu istedin değil mi?
Evet.
Bu. Bak şeyleri de çok güzel.
Evet bakın arkadaşlar.
He? Şey de var. Bunu göster, bunu göster.
Bir dakika şunları koyayım.
Bunu da göster. Evet. Büyüyünce daha daha gerçekli alırız inşallah.
Bu ne? Bir dakika, bir dakika.
Bak bunu. Çok güzel.
Ver bak.
Evet. <laughs> Hadi bakalım. Beğendin mi anneciğim? Ne diyeceksin? Teşekkür edecek mi? Bunlar bu şey için, bu için. Bunu şey yapacağız. Evet, bu eline takarsın. Bir gün bir gün şey yaparız, tamam mı anneciğim, video onun için.
Tamam.
Dilek tuttun mu anneciğim? Tamam. Beğendin mi anne? En çok hangisi beğendin? Bu mu? <laughs> En çok bunu beğendi arkadaşlar. Tamam, açma bunu. Eğer rengini beğenmediysen ne yapacaksın?
Bunu deneyeceğim. Kalkın.
İşte bu Mehmet bunu deniyor. Daha sonra oynarsın, bir şeyler koyarsın böyle, oynarsın arkadaşlarınla beraber. Hadi artık pasta yiyelim mi?
Bunu açacağım.
Köfte yiyelim mi?
Tamam, bunu açacağım.
Bu rengini beğendin mi? Çünkü açtık zaman artık değiştirmek yok. Tamam. Bence de rengi güzel. Mavi yoktu. Bunu aldım dedim. Mor vardı, bir de pembe. Bu en iyi bu.
Bu nasıl açılır?
He, böyle. Bu tarafa, evet. Yardım olayım mı? Yardımcı olayım mı? <laughs> Nasıl açtı? Tamam, artık yukarıdan aç. Evet, çok güzel. Koy masaya koy. Evet. Artık neye hazırız? Yarışmalara, değil mi? İstanbul'a gideceğiz ya. Resim challenge yaparız İrem'le, Aylin'le. Hayırlı olsun. Evet. <laughs> Korkma anne, çok güzel. <laughs> Hadi bir daha üfle. Hadi bir daha. Evet, bravo. <laughs> Pastayı keseceğim mi? Hadi bakalım. Hadi bismillah de. Bir, iki, üç. Aferin. Bravo. Alkışlar, alkışlar. Bravo. Beğendin mi annem hediyelerini? Oh, aferin sana. Haydi şimdi yemek yiyelim mi? Bay bay diyeceğim mi arkadaşlara? Haydi ne diyeceksin?
Bay bay.
Bay bay. Kanalımızı eğer videoyu beğendiyseniz
kanalımıza abone olun.
Unutmayın ve zil açmayı unutmayın. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.